Uyumayan Baykuş. Olli, büyük bir sorunu olan küçük bir baykuştu. Diğer bütün baykuşlar yumuşak horultularla uyurken, Olli'nin gözleri iki büyük ay gibi fal taşı gibi açıktı. Koyunları saymayı denedi ama onlar da uyuyordu. Orman sessizdi ve Olli kendini biraz yalnız hissediyordu. Ama dur bir dakika. O minik hışırtı da neydi? Olli, bir gölge kadar sessizce dalından aşağı süzüldü. Aşağıda orman zemininde, köklerden yapılmış bir yolda bir dizi meşgul fare koşuşturuyordu. Oyun oynamıyorlardı, çalışıyorlardı. Her fare, bir yapraktan yapılmış minik bir mektup ya da örümcek ipeğiyle bağlanmış küçük bir paket taşıyordu. "Hu hu, sen kimsin?" diye öttü Olli usulca. Adı Pip olan lider fare, meşe palamudu şapkasını çıkardı. "Biz gece postasıyız," diye ciyakladı gururla. "Güneş doğmadan önce tüm orman haberlerini biz dağıtırız. Bu ormandaki en önemli iştir." Olli böyle bir şeyi hiç hayal etmemişti. Sessizce arkalarından uçtu, Pip'in bir porsuğun kapısının altından bir doğum günü davetiyesi kaydırmasını ve bir sincapın ağaç kovuğuna bir geçmiş olsun kartı bırakmasını izledi. Gece sırlarla doluydu. Farelere veda eden Olli, ormanın daha derinlerine doğru uçtu. Çok geçmeden yumuşak, pırıl pırıl bir parıltı gördü. Bunlar yıldızlar değildi, yerden geliyordu. Daha yakından bakmak için bir mantarın üzerine kondu. Parlak bir ateş böceği vızıldayarak yanına geldi. "Merhaba," diye vızıldadı. "Benim adım Işıltı. Temizliğe yardım etmeye mi geldin?" Olli gözlerini kırpıştırdı. "Temizlik mi?" diye sordu. "Elbette," dedi Işıltı. "Biz orman temizlik ekibiyiz. Işıklarımızı kullanarak dağınık dalları ve saçılmış yaprakları bulur. Gündüz hayvanları için yolları güvende tutarız." Olli, ateş böceklerinin mükemmel bir uyum içinde çalışmasını hayranlıkla izledi. Işıkları dans edip sallanarak orman zeminini pırıl pırıl bir balo salonuna çeviriyordu. Düşmüş yaprakları topluyor ve yolun kenarına düzgünce diziyorlardı. Tam gökyüzü yumuşak bir griye dönmeye başlarken, havaya lezzetli bir koku yayıldı. Olli gagasını takip ederek, şirin bir kütük evine ulaştı. İçeride unlu bir önlük giymiş bir porsuk, taştan yapılmış bir fırından minik, dumanı tüten ekmek somunları çıkarıyordu. "Sabah fırını için tam zamanında geldin," diye homurdandı porsuk nazikçe. Olli'ye sıcak bir tohumlu kek verdi. Olli keki kemirirken, gecenin boş ya da yalnız olmadığını fark etti. Gece, başkaları uyurken, ormanı daha iyi bir yer haline getirmek için çalışan yardımcılar ve kahramanlarla doluydu.
Güneşin ilk ışıkları yaprakların arasından sızdı. Ateş böcekleri söndü ve fırıncı porsuk, uyanan hayvanlar için ikramlarını hazırlamaya başladı. Olli nihayet göz kapaklarının ağırlaştığını hissetti. Artık yalnız değil, harika sırlarla dolu bir şekilde dalına geri uçtu. Yumuşak uykulu bir günaydın öttü ve sonunda derin bir uykuya daldı.